Deney adı, yerçekimi ve hava direncinin etkileri. Hedef kitle altı on iki yaş. Malzemeler: bir adet kağıt, bir adet kalem, bir adet balon, bir adet pipet, bir adet ipe bağlı kalem veya düğme, bir adet huni, bir adet su. Adım adım anlatım. Kağıda bir kalemle yerçekimi ve hava direnci yazın. Balonu şişirin ve ağzını bağlayın. Pipeti balonun içine sokun ve pipetin ucunu hafifçe tıkayın. İpe bağlı kalemi veya düğmeyi pipetin ucuna takın. Huniyi kağıdın üzerine yerleştirin. Balonu huniden içeriye üfleyin. Ne olduğunu gözlemleyin. Sonuç: Balonun içine üflendiğinde balonun içindeki hava dışarı çıkmaya başlar. Bu hava pipetin ucundaki kalemi veya düğmeyi yukarı doğru iter. Ancak hava dışarı çıkarken hava direnci ile karşılaşır. Hava direnci balonun içindeki havanın dışarı çıkmasını engeller. Bu nedenle kalem veya düğme balonun içindeki hava ile birlikte yukarı doğru yavaşça yükselir. Ek açıklamalar. Bu deneyde yerçekimi ve hava direncinin etkilerini gözlemleyebilirsiniz. Yerçekimi cisimleri aşağı doğru çeken bir kuvvettir. Hava direnci bir cismin hareketine karşı koyan bir kuvvettir. Bu deneyde balonun içindeki hava, kalem veya düğmeyi yukarı doğru iten bir kuvvet oluşturur. Ancak hava direnci bu kuvveti azaltır. Bu nedenle kalem veya düğme balonun içindeki hava ile birlikte yukarı doğru yavaşça yükselir.